Evet, meslek nedir? Mesleğin tanımıyla başlayalım. Bir kişinin geçimini sağlamak için yaptığı sürekli işe meslek adı veriliyor. Yani bir insan para kazanmak için ve geçimini sağlamak için yaptığı sürekli bir iş varsa buna meslek deniyor. Meslek sahiplerinin fotoğrafları var. Ee, burada görebiliyorsunuz. Farklı meslek dallarından işte aşçı, doktor, e, yine doktor var burada, öğretmen, bankacı gibi meslek dalları mevcut arkadaşlar. Devam edelim buradan sonra. Evet, meslek seçerken gençlerin yapması gerekenler e, neler, nasıl yapmamız gerekiyor? Bir bakalım bakalım. İlkokulda çocuklara sorulduğunda kesin öğretmenleri size de sormuşlardır. Hangi mesleği okumak istiyorsun, hangi mesleğe sahip olmak istiyorsun veya büyüyünce ne olacaksın dediklerinde genellikle işte öğretmen olmak istiyorum ya da doktor olmak istiyorum, polis, asker olmak istiyorum gibi cevaplar veriliyor. Avukat, mühendislik, mimarlık gibi cevaplar da bazen geliyor. Bunda sınıf öğretmenleri daha çok bu tip sorular soruyor sizlere. Şimdi çevreyi ve kendini tanıdıkça istekler değişiyor arkadaşlar. Şimdi büyüdükçe sizin de dünyanız değişiyor. Küçükken istediğiniz meslekler büyüdüğünüzde aslında çok da istemediğinizi anlamaya başlıyorsunuz bu mesleği. Yani o mesleğe göre uygun olmadığınızı düşünüyorsunuz. Veya o mesleğin artık sizin ilgi ve ihtiyaçlarınızı karşılamadığını, onun için bu mesleği artık seçmemem gerekiyor gibi sonuçlara ulaşıyorsunuz. Bakalım. Hayatımızın büyük bir bölümünde uğraşacağımız mesleği seçerken tercih yapmalıyız. Yani ne, ter, ne tür tercihler? Doğru tercihler yapmamız lazım. Eğer yanlış bir meslek seçiminde bulunursanız bir daha hayatınız boyunca pişmanlıklar içerisinde yaşarsınız ya da mesleğinizi değiştirmek zorunda kalırsınız. Bu da acayip bir zaman kaybına sebep olur. Bir meslek sahibi olmak için belli bir eğitimden geçiyorsunuz. Bu da hayatınızdan önemli bir e, gidiştir, yani zaman kaybıdır. Meslek seçiminde nelere dikkat etmemiz lazım? Asıl bizim konumuzu oluşturan kısım bu. Mesleği seçerken biz ne yapmamız lazım? Nasıl meslek seçeceğiz? Bakın ortaokulu bitireceksiniz önümüzdeki yıl. Yavaş yavaş artık meslek seçimiyle ilgili yola gireceksiniz. Meslek sahibi olmak için. Bazılarınız meslek liselerine gidecek, bazılarınız sağlık meslek, ticaret meslek, Anadolu ya da işte fen liseleri. Burada bilgili ve bilinçli olmakta fayda var. Devam edelim.
Evet, önce kendimizi tanıyacağız arkadaşlar. Kendimizi tanıdığımız takdirde meslek seçimimiz gitgide kolaylaşacaktır. Ben kimim diye bir sor- sormanız gerekiyor kendinize. Ben kimim, ne yapmak istiyorum, ilgi ve yeteneklerim nelerdir? Bu şekilde bir kendini tanıma formu bile oluşturabilirsiniz. Ya da yani bir, bir internette var kendini form, tanıma formu diye, onlara bakabilirsiniz. Orada doldurabilirsiniz. Önce kendimizi tanımamız gerekiyor meslek seçiminde bulunurken. Daha sonra, şimdi kendini tanıma nasıl oluyor? Mesleği biz yapacağız. Evet. Kendi özelliklerimize uygun olan bir mesleği yapmalıyız. Bunun için önce kendimizi tanıyalım. Meslek seçiminde hangi özelliklerimizi bilmemiz gerekiyor? Önce ona bir bakalım bakalım. Kendimizi tanırken nasıl tanıyacağız? Bir kere kişilik özelliklerimizi bileceğiz. Yani bunu en amiyane tabirle nedir? Ee, işte yetenekler, kişilik özellikleri. Ben kimim? Benim buna yeteneğim var mı? Ee, duygusal durumum nasıl? Sert mizaçlı mıyım? Daha mı duygusalım? Gibi birçok kişilik özelliği var. Bu soruları kendinize sorabilirsiniz. Yeteneklerimiz. Kişilik özelliklerini koydun cebe. Kişilik özelliklerinden sonra ne geliyor? Yetenekler. Yeteneğim var mı? Yani bir çocuğun beden eğitimi, bedensel kinestetik becerisi yoksa gidip beden eğitimi öğretmeni olması veya spora alakası yoksa sporla ilgili bir şeyle uğraşması, yeteneği yoksa veya müzik yeteneği yoksa müzikal anlamda eğitim alması onun zararınadır. Çünkü yeteneği yoktur. Zorlamayla olmaz arkadaşlar. Bir şeye sadece ilginizin olması yetmiyor. Bir de neyiniz olması gerekiyor? Yeteneğinizin olması gerekiyor. Yeteneksiz bir meslek seçimi felaketle sonuçlanıyor genelde. İlgi ve istekler bundan sonra geliyor. Kişilik özelliklerinizi tanıdınız. Daha sonra yeteneğinizi tanıdınız. Tanıdıktan sonra ilgi ve istekleriniz geliyor. Neye ilgi duyuyorum? Ben bu konuda gerçekten meslek sahibi olmak istiyor muyum diye kendimize sormamız gerekiyor arkadaşlar. Bu tip soruyu sorduktan sonra artık mesleğimizi seçimini yapabiliriz. Meslek seçimini yaparken dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar genelde. Bunlara dikkat edeceğiz. Devam edelim bakalım.
Meslekleri tanıma. Tanıyalım. Burada doktor, ressam, işte nedir bu? Mühendis olabilir, ustabaşı olabilir. Yine öğretmen olabilir, fen bilgisi öğretmeni. Garsonluk. Bu mesleklerden bazıları arkadaşlar. Meslek seçiminde ön plana çıkan. Meslek hakkında çeşitli bilgiler edinmeli ve bizim özelliklerimize uyup uymadığına bakmamız lazım. Bu şekilde seçim yaparsanız sizin için hayırlı olur. Meslekler hakkında hangi bilgileri edinmemiz gerekiyor? Onlara bakalım. Neler var mesela meslek hakkında? Mesleğin getirisi, ekonomik getirisi olabilir mesela, değil mi? Mesleğin faaliyet alanı, hangi alanda faaliyet gösteriyor? Alan dediğimizde ne gelecek aklımıza? Mesela eğitim, sağlık, değil mi? Gibi çeşitli faaliyetler. Hizmet sektöründeyim ben mesela. Başka faaliyet alanı ne? Eğitim. Öğretmenlerin faaliyet alanı eğitimdir. Mesleğin iyi ve kötü yanları. Şimdi sadece mesleği olumlu olarak değerlendirmek olmaz. Objektif, yani tarafsız olmamız gerekiyor. Mesleği iyi ve kötü yanları olarak ikiye ayırmamız lazım. Bu mesleği seçersem bana ne faydası olur, bana ne zararı olur? Veya bu mesleğin iyi yönleri nelerdir, kötü yönleri nelerdir gibi. Hangi ortamlarda çalışacağım? Yani dış mekanda mı çalışacağım? Yalnız başıma mı çalışacağım? Sosyal bir ortamda mı çalışacağım? Ortamınız önemli. Çok insanla mı muhatap olacağım? Yoksa bir iki insanla mı muhatap olacağım? Bu insanlarla ne kadar sıklıkla görüşeceğim gibi birçok ortamla ilgili soruları sormanız gerekiyor. Çalışma saatleri. Çalışma saatleri insanı en çok yoran, eğer uzunsa çok yoran bir şey. Çalışma saatlerinize dikkat etmeniz lazım. Yani dokuz beş mi çalışacaksın? sekizden on ikiye kadar, gece yarısına kadar mı çalışacaksın? Özel beceri istiyor mu? Yani mesela bazı meslekleri seçiminde bakıyorsunuz. Siteler var bunlarla ilgili. Kariyer nokta net var, Eleman nokta net var. Bir sürü site var. Secret C V var. Bu sitelere baktığınız zaman hep böyle bir işe alınması istenen kişiden belli özel beceriler istiyor. Mesela İngilizce dil becerisine çok sahip olması gerekiyor. Akıcı bir şekilde İngilizce konuşup yazmasını istiyor. Veya bilgisayar ofis programlarına hakim olmasını istiyor. Word, Excel, PowerPoint gibi. Bunlar özel becerilerdir. Bunları isteyebilir işverenler sizden. Gelecekte iş imkanı nasıldır? Bu çok önemli. Kaybolmakta olan bir mesleğe yönelmek sizin yanlış bir seçim yapmanıza sebep olur. Yani gelecekte bu işin karşılığı yoksa boşuna buna yönelmenin anlamı da yoktur arkadaşlar. Onun için geleceğin mesleklerini araştırmamız lazım. Gelecekte devam edecek meslekler. Şimdi sizin yaşlarınız küçük. Bundan on on beş yıl sonra belki bu sizin seçtiğiniz meslek ortadan kalkacak. Bunu önlemek için araştırma yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet, şimdi bakıyoruz. Eğitim hakkında bilgi edinme, mesleki eğitimle alakalı. Mesela meslek liseleri bunun en ön plana çıkan şeyiydi. Meslek liselerinde biz e, mesleğe yönlendiriliyorduk daha çok, değil mi? Meslekle ilgili çalışmalar yapılıyordu. Eskiden kötü bir imajı vardı fakat meslek liseleri artık e, kabul edilebilir bir düzeye geldiler. Bakalım. Seçtiğimiz mesleği yapabilmek için eğitim almamız gerekmektedir. Bunu hepimiz biliyoruz. Bunun için hangi okullara gitmemiz gerektiğini öğrenmeliyiz önce. Doktor olmak isteyen bir kişi ortaokuldan sonra hangi okullara gitmeli mesela? Bunları öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, edindik bilgileri, bunları nasıl değerlendiririz? Değerlendirme kısmı var. Topladığımız bilgiler ışığında kendimize bir uygun mesleğin hangisi olduğuna karar verme aşaması. Evet, lisede bunu yapacaksınız. Siz hangi mesleği yapmak istiyorsunuz diye bir soru soracaksınız kendinize. Daha sonra yöneleceksiniz bu mesleğe. Bakalım mesleklerin dağılımına nasıl dağılıyormuş meslekler arkadaşlar. Klasik meslekler. Bu ne? Hiç duydunuz mu? Duydunuz aslında da başlık biraz garip geliyor. Güncel meslekler, bir de ne var? Geleceğin meslekleri. Bakalım. Klasik meslekler. Mesela benim yaptığım iş klasik meslekler bölümüne giriyormuş. Doktor, polis, asker, hakim, hemşire, bunlar klasik meslekler. Yani herkesin bildiği, yüzyıllardır olan meslekler bunlar. Hep vardı. Klasik. Bunlar devam edecek. Önümüzdeki yıllarda da devam etmesi muhtemel olan mesleklerdir. Mesela hangi faaliyet alanında? Eğitim, sağlık, güvenlik, güvenlik, hukuk, değil mi? Sağlık. Güncel meslekler, günümüzde popülerliği yükselen, mesela makine mühendisliği, gıda mühendisliği, yiyeceklerimizle ilgili, bilgisayar mühendisliği, bunlar güncel meslekler. Diyetisyenlik, artan obeziteyle beraber, şişmanlamayla beraber, insanların kilo alımıyla beraber diyetisyenlik popüler ve güncel meslekler arasına girmiştir. Fizyoterapistlik, kondisyonerlik, bu da beden eğitimiyle alakalı, kondisyonunuzu ayarlamaya çalışıyor. Özellikle mesela her bir futbolcunun veya sporcunun bu şekilde kondisyonere ihtiyacı var, kondisyonunu korumak için. Geleceğin mesleklerine bakalım. Sosyal medya uzmanlığı. Şu an sosyal medyalar çok revaçta. İnsanlar zamanlarının birçoğunu sosyal medyada geçiriyorlar. Bunun için uzmanlık alanları oluşturmuşlar. Geleceğin meslekleri içerisinde. Yazılım mühendisliği. Yazılım mühendisi ne iş yapar? Yazılım mühendisliği sizin bu kullandığınız uygulamaların, internet sitelerinin veri tabanlarını oluşturup bunların oluşmasını sağlayan kişiler. Yapay zeka uzmanları.
Günümüzde çok popüler olmamakla beraber gitgide yükselen bir grafiği var yapay zekanın. Yapay zeka insan gibi düşünebilen, insan gibi hareket edebilen yazılımlara deniyor. Birçok şeyde yapay zeka kullanılıyor. Mesela en basiti telefonlarda ne var? Ee, bizim iPhone'da Siri uygulaması var. Hey Siri diyorsun, açılıyor. Ee, size soru soruyor işte. Ne istiyorsun benden? Sen de cevap veriyorsun. Şunu şunu benim için arar mısın? O da telefonda senin için arıyor. Mesela basit bir yapay zeka uygulamasıdır Siri. Onun gibi birçok şey var arkadaşlar. Ve mesela bazı yerlerde Netflix var mesela insanların evinde. Film izliyorlar. O filmde Netflix sizin izlediklerinize göre size bir profil çıkarıyor. Şunu izlesen daha iyi olur. Daha önce bunu izlemiştin, şimdi bunu izle gibi yapay zeka yazılımları vardır arkadaşlar. Veri güvenliği. Şimdi kullandığımız binlerce veri var. Şu an e, milyonlarca veri. Google Asistan demiş Kaan, teşekkürler. Google Asistan da var onun gibi. Veri güvenliğinin sağlanması çok önemli. Şu an güvenlik açığı olan sitelere, mesela Zoom'la ilgili bile böyle bir güvenlik açığı olduğu ile ilgili haber çıkmıştı. Ondan sonra asparagas olduğu ortaya çıktı. Şimdi Zoom'la alakalı var. Birçok, mesela Facebook'un güvenlik açığı yok mudur? Elbet vardır. Veri güvenliğini sağlamak için uzman insanlar yetiştirmemiz lazım. Bu güvenliği nasıl sağlayacağız? İnsanlar bütün bilgilerini o şeylerin içerisine giriyorlar, internet sitelerine. Bunun için uzmanlık alanları, geleceğin mesleklerinden. Robot mühendisliği. Robot mühendisliğinde özellikle bir devlet var ki ön plana çıkmış. Kim? Japonya. Japonya çok ön planda. Robot yapımı ve robotların hareket etmesi ve normal dünyaya adapte olmaları. Geleceğin meslekleri içerisinde. Giyilebilir teknolojiler. Mesela ne var? Akıllı saat. Giyilebilir bir teknolojidir. Değil mi? Onun dışında e, kalp pili gibi böyle e, insanların kalp ritmini ölçen aletler var şimdi günlük kullanımda. Veya kıyafetler var. E, nanoteknoloji kullanılarak yapılan. Bunlar giyilebilir teknolojiye giriyor. Bunlar meslekler belli başlıları tabii. Hepsi yok burada. Burada binlerce meslek çıkarırız biz hepsine bakmaya çalışsak. Bunları bilelim. Günceller, geleceğin meslekleri ve klasik meslekler diye ayrılıyor. Evet, geleceğin mesleklerinden sosyal medya uzmanlığı. Sosyal medya, bakın bunları az çok görüyorsunuz sembollerden. Twitter, Facebook gibi. Reklam ve pazarlamanın olduğu. Reklam ve pazarlamanın olduğu. Bakalım. En kolay yolu artık sosyal medyadır. Evet, insanlar orada reklamlarını yapıyor, satışlarını yapıyor. Sizin yaşlarınızda çocuklar belli bir gelir elde ediyorlar. Sosyal medya uzmanı oluyorlar kendince. Belli takipçileri var. YouTube'da da aynı şekilde YouTuber'lar var. Sosyal medyada ciddi bir pazar oldu.
Hangi özelliğe sahip olmak lazım sosyal medya uzmanı olmak için? Sosyal iletişime açık olmanız lazım. Yenilikleri takip edeceksiniz. İnternet teknolojilerini kullanabileceksiniz. Pazarlama ve halkla ilişkiler konusunda e, başarılı olmanız gerekiyor. Evet. Alo Ercan, sen sosyal medyada uzmanı mıydın değil mi lan diyor. Evet abi diyor. Ya şimdi ben kahvede fotoğraf çektim ama çay içiyorum. Fotoğrafta paylaşırken kahve keyfimi yazayım, çay keyfimi yazayım. Kahvede çay keyfi yaz abi. Ulan adamsın. Allah başka dert vermesin abi diyor. Bu tip işte daha sonradan sosyal medyaya daha sonradan kullanan, özellikle yaşları ilerlemiş ve teknolojiden uzak insanlarda da problemler yaşanabiliyor sosyal medyada. Bir dakika, giremeyenler için bir açalım şeyi. Evet, giremeyenler bir daha girebilir ama bir daha açmayacağım, haberiniz olsun. Evet, günlük hayatta birçok kişinin akıllı telefonlarda zaman geçirmesi mobil uygulama yapım işimine önemini arttırmıştır. Bakın her şeyin mobil uygulaması çıkmaya başladı. Eskiden internet sitesinden girmeye çalışıyorduk. Artık mobil uygulamalar var. Mobil uygulamalarla biz kolayca e, istediğimiz şeye ulaşabiliyoruz ve daha pratikler. Her şey daha derli, düzenli, daha toplu. İnternet sitesinden hazırlanan mobil uygulamalar. Bakalım. Hangi özelliğe sahip olmak lazım mobil uygulama ile ilgili? Bilgisayar ve kodlama becerisi olması lazım. Matematiksel, yaratıcı ve analitik düşüncenin olması lazım. Bunlar e, sizin yüksek olduğunda, analitik düşünmeniz yüksek olduğunda, matematiksel ve yaratıcı düşünebildiğinizde, kodlama yapabildiğinizde bunlar evet uygulama yapmanızı sağlıyor. Evet. Robot koordinatörlüğü. Robot koordinatörlüğü. Evet, gelecekte yaşamın bir parçası olacak robotlar biliyorsunuz. Yani bu tamir ve bakımlarını yapmak. Şimdi ondan sonra yeni robot ihtiyaçları belirleyecek, belirleyecek. Bunlar için yeni yetenekler kazandırmaya çalışacağız. Robotlarla ilgili şu an genelde şeyleri görüyorsunuz. Bilim kurgu dünyasını görüyorsunuz. Bilim kurgu ile ilgili filmler izliyorsanız. Ama bunlar gelecekte çok yakın zamanda insanlar kadar aktif olacaklar. Hangi özelliğe sahip olmak lazım? Ona bakalım. Hangi özelliğe sahip olmak gerekiyor robot koordinatörlüğü için? Yine bilgisayar ve kodlama becerisinin yüksek olması lazım ve sayısal zekanızın yüksek olması lazım. Bir de çok çalışmanız lazım arkadaşlar. Yani kodlama işi belli başına ayrı bir dünya zaten. Bilgisayar ve kodlamayı öğrendiğinizde bu tip şeyler yapabilirsiniz.
Evet, burada da bir karikatürümüz var. İnsan davranışlarını taklit eden robot geliştirdik ama hiçbir şey yapmıyor. Canımı mı alacaklar demiş robot. Ee, insan davranışını taklit ediyor sonuçta. İnsanlar böyle de yaşayabiliyor. Evet. Bakalım. Çevre ile uğraşmayı seven kişiler çevre mühendisi veya ne diyor? Peyzaj mimarı olabilir. Olabilir mi? Olabilir. Geçelim. Arkadaş çevresi kişiyi doğru meslek seçiminde etkilemez. Etkiler mi? Etkiler. Gıda mühendisi olabilmemiz için fizik dersimizin iyi olması gerekiyor demiş. Mesela doğru diyelim bakalım buna. Doğru değil. Fizik dersiyle alakası yokmuş demek ki. Kişilik özellikleri meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken unsurlardandır. Meslek seçerken kişilik özelliklerimize dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Teknolojinin gelişmesi yeni meslek dallarını ortaya çıkarmıştır. Evet, az önce geleceğin mesleklerinde gördünüz. Meslek seçimi için aniden karar vermek gerekir. Hayır, tabii ki de ani kararlar yanlışa götürür sizi. Bazı meslekler özel yetenekler isteyebilir. Doğru, isteyebilir. Sorulara gelelim, soruları yanıtlayalım. Chat kısmından yazalım arkadaşlar soruların cevaplarını.